Bayanlar baylar sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. You'nun bir, iki ve üçüncü sezonunun inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte hazır You'nun dördüncü sezonu geliyorken geçmiş sezonlar hakkında kısaca sohbet edelim istedim. Bu video biraz spoilerlı olacak. O yüzden eğer henüz diziyi izlemediyseniz izlememenizi tavsiye ederim. E, bu arada evet farkındayım, son birkaç video arka arkaya You ile ilgili oldu ama bu e, şimdilik sonuncusu diyebilirim. Yani ilerleyen süreçlerde dokuz Mart'tan sonra e, dördüncü sezonun incelemesini, sonrasında da e, serinin üç ve dördüncü kitaplarını da ilerleyen süreçlerde yapmayı düşünüyorum. Ama bu sefer bunlar hep arka arkaya gelmeyecektir. E, bundan emin olabilirsiniz. Şimdi benim hangi sezonları sevdiğim üzerine değil de kısa kısa sezonlar üzerine konuşacağız. İlk olarak birinci sezondan bahsedecek olursak, birinci sezon aslında benim içlerinde en sevdiğim sezonlardan bir tanesi. Bunun sebebi de bilmeyenler için söyleyeyim. Bu dizi aslında You serisi ismindeki bir kitaptan uyarlama. Aslında serinin ismi You değil de ben öyle diyorum. Şimdilik üç tane kitabı var. Sen, Biz ve İkimiz diye. Bu serilerde bazıları diziye bağlı, bazıları da diziye bağlı değil tabii ki. Ve dizinin birinci sezonu asıl uyarlandığı Sen kitabına en sadık kalan sezonlardan bir tanesi. Onun dışında ikinci sezon için ve üçüncü sezon için aynısını söyleyemeyeceğim. Onlar Biz kitabına ve İkimiz kitabına maalesef çok sadık kalamadılar. İkinci sezondan itibaren dizi kendi kitapta kendi hikayesini anlatmaya çalıştığı bir hikaye yapısında ilerlemeye devam ediyor şu an kitap ve dizi. E şimdi biz birinci sezondan bahsedecek olursak, dediğim gibi birinci sezon e, Sen kitabına sadık kalmak konusunda oldukça başarılı bir iş yapmış. Ancak tabii e, bu e, bazı sıkıntıların olmadığı anlamına gelmiyor. E, mesela e, kitapta e, Joe e, çevresindeki insanları ortadan kaldırırken kullandığı yöntemlerle e, dizideki Joe'nun kullandığı yöntemler e, biraz farklı. Mesela buna en bariz örnek e, Beck'in en yakın arkadaşı olan Peach miydi? Öyle bir kız vardı. E, o kızı kitapta Joe ortadan kaldırırken e, Beck'i görmek için e, o eve gittiği esnada e, Peach'i e, sarhoş bir halde e, sahilde gezerken görüyor ve onu e, ittirmek suretiyle e, hayatına son veriyor ve bu da Joe'nun onu kaza süsüyle öldüğü izlenimini oluşturmasını sağlıyor. E bir de mesela kitapta e, Beck'in e, yakın arkadaşı demeyeyim de böyle aralarında değişik bir ilişkinin olduğu bir erkek arkadaşı vardı. E, Joe onu ortadan kaldırdığında sonrasında o adamın teknesi batmıştı ve bu da bir anda e, ilk başta adamın ortadan kaybolduğu, sonrası da e, öldüğü izlenimini vermişti. Yani O durumda işler biraz Joe'nun lehine sonuçlanmıştı ve Joe da buna sevinmişti mesela. Yani böyle görebileceğiniz bariz farklılıklar var. O yüzden hani birinci sezonu seviyorsanız serinin ilk kitabına kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Ha diğerleri için pek öyle diyemem ama dizideki bulduğunuz tadı aynı şekilde görmek istiyorsanız serinin birinci kitabı olan Sen birinci sezona sadık kalmak konusunda oldukça bu noktada iyiydi. Tabii iyi yaptığı şeyler olsa da dediğim gibi kötü yaptığı şeyler de var. Ee, mesela bunlara bir tane de örneğimiz şu. E, diziye e, değil de kitaba Amy isminde sonlara doğru bir karakter katılıyor. E, bu dizide yok maalesef. E, ikinci sezonda biz Amy karakterini Candace üzerinden görüyoruz. E, ve e, şimdi benim e, hem ikinci sezonda hem de birinci sezonda oldukça saçma bulduğum e, Candace mevzusuna gelelim. Ya bu kimin fikriydi bilmiyorum ama e, ben dizinin birinci sezonunu izlediğimde sonda Candace'ı gördüğümde aa nasıl ya Candace yaşıyor muymuş demek yerine oğlum bu ne çok saçma demiştim. E, çünkü Candace'ın yaşaması e, oldukça saçma. E, yani hem Joe'nun mentalitesine aykırı hem de e, Candace'ın e, bu yapmış olduğu hareket saçma. E, bunun neden saçma olduğunu size şu şekilde izah edeyim. E şimdi biz ikinci sezonda Candace'a neler olduğunu öğreniyoruz ve e, aralarındaki bir e, tartışmadan ötürü Candace'ın Joe'yu aldatmasından ötürü e, Joe onu bir pikniğe götürüyor. Sonrasında da onu bir ormana gömüyor. Ancak biz öğreniyoruz ki Candace ölmemiş ve mezarlıktan neydi o e, Frankenstein gibi, The Walking Dead zombisi gibi e, çıkıyor ve sonrasında polise gidip durumu anlatıyor. Ancak elinde yeterli delil olmadığı için de e, Candace'a bir şey yapamıyorlar maalesef. Ama sonrasında e, ikinci sezonda Candace Joe'dan intikam almak için e, Los Angeles'a peşinden gidiyor ve sonrasında e, kendince e, dünyayı dar etmeye çalışıyor Joe'ya. Bu oldukça saçma. Şimdi size bir soru soracağım. Diyelim birisiyle kavga ettiniz ve e, o birisi sizi tıpkı Joe'nun yaptığı gibi e, diri diri mezara gömdü diyelim. Siz ondan intikam almak için geri mi dönersiniz yoksa aa oğlum şans eseri buradan kurtuldum, hazır adam da beni ölü biliyorken hayatıma bu şekilde devam edeyim mi dersiniz? Yani e, bu noktada ben e, Candace'ın e, kendi hayatına e, gizli bir şekilde devam etmesine daha mantıklı olacağını düşünüyorum. O yüzden ikinci sezonda e, ve birinci sezonun sonunda e, Candace'ı geri getirme fikri kime aitse e, bu oldukça saçma fikir olmuş. Yani dediğim gibi bir de hani işlerini bu kadar profesyonellikle yürüten insanları hani ortadan kaybolmuş gibi hissettiren, sonrasında onlara kaza süsü veren, dizide de intihar süsü veren bir adamın sizce yani Candace orada hadi gömdüm kesin ölmüştür Deyip e, oradan gideceğini mi düşünüyorsunuz? <laughs> Yani bir, ben Joe'yu tanıdığım kadarıyla Joe'nun bundan kesin emin olmadan oradan ayrılmayacağını düşünüyorum. O yüzden ikinci sezonun bu yönü oldukça saçmaydı. Ha, ikinci sezonda beğendiğim iki güzel yan var. Şimdi bunlardan bir tanesi üçüncü sezonla bağlantılı. Onu üçüncü sezonda bahsedeceğim. E, ama e, ikinci sebebi burada anlatabilirim şu anda. E, Love karakterinin böyle karanlık bir yöne sahip olması gerçekten çok güzeldi. Ee, ilk başlarda bunun sonlara doğru sunulmasını ben biraz saçma bulmuştum. Hani o yüzden demiştim ki hani keşke biz bunu sezon ortasında falan öğrenseydik de Love'ın e, karanlık yönüne dair de birkaç şey görseydik demiştim. Ama sonrasında üçüncü sezonda bunu oldukça güzel bir şekilde telafi ettikleri için e, ikinci sezon ilk sezon kadar olmasa da, hatta üçüncü sezon kadar da olmasa e, kendince iyi bir yapıya sahipti. E, şimdi üçüncü sezona gelecek olursak ilk başta izlediğimde ben üçüncü sezonu biraz saçma bulmuştum. Ama sonrasında beni bilenler bilir, You'yu defalarca kere izlediğim için yine sezonu baştan sona izlediğim bir günde aslında üçüncü sezonun ikinci sezondan daha iyi olduğunu, hatta birinci sezon kadar olmasa da onun kadar etkileyici, yani hani yerini tutmaz ama birinci sezon olmasa muadili diyebileceğim güzel yapıda bir sezon olduğunu fark ettim. Hatta şöyle de bir durum var. Serinin kitaplarına baktığımızda Joe'nun dediğim gibi insanları ortadan kaldırma yöntemlerinin daha realistik hali birinci kitapta ve ikinci, üçüncü kitaplarda vardı. Hani bunları biz üçüncü sezonda görüyorduk. O yüzden üçüncü sezon hani ikinci sezonla kıyaslandığında, hatta kendi klasmanında da oldukça başarılıymış aslında. E şimdi gelelim üçüncü sezondan bahsederken benim ikinci sezonda güzel gördüğüm detaya. E şimdi bunu e, bir e, yine sezonları tekrar tekrar izlediğim bir gün fark etmiştim. Şimdi ikinci sezonda Love ve Joe tanıştıklarında e, kocasına ne olduğunu anlatıyordu Love ve diyordu ki hani işte esrarengiz bir şekilde e, öldü diyordu. Yani hani kimse neden öldüğünü bilmiyor. Hani bir hastalığı vardı ama hastalığı giderek iyiye gitmesine rağmen bir anda e, kocam hayatını kaybetti diyor ve bunu söylerken böyle bir değişik bir yüz ifadesi vardı ve ben ilk başta ikinci sezonu ilk çıktığı zamanlarda bunun sebebini anlayamamıştım. Ama sonrasında üçüncü sezonda Love'ın kocasına neler olduğunu öğrendiğimde onun altında yatan imayı da bu şekilde görmüş oldum. Yani hani ikinci sezonda böyle güzel düşünülmüş bir detayın olması gerçekten çok hoş olmuş. Yani bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Yani izleyip benim gibi fark eden varsa eminim onlar da bunu beğenmiştir. Şimdi üçüncü sezon dediğim gibi kendi içinde çok iyi olsa da küçük bir mantık hatasını barındırıyor. Bu da <laughs> biraz tuhaf kaçıyor gerçekten. Şimdi bu mantık hatasından bahsetmeden önce üçüncü sezonun olayından da kısaca bahsedeyim.
E, şimdi hikayemiz yine Joe'nun yan komşusuna <laughs> aşık olmasıyla başlıyor ve sonrasında işte Love e, Joe'nun bu kişiye takıntılı olduğunu gördüğünde e, evliliği için e, sıkıntı yaratacağını düşündüğü için o kişiyi ortadan kaldırıyor. Sonrasında o kişinin kocası da e, böyle siber güvenlik uzmanı gibi bir şey e, ve e, karısının katilini bulmak için e, insanların kameralarını hackliyor ve e, o güne dair kamera kayıtlarını tekrar tekrar izliyor. Hatta işi daha kolay olsun diye bir arkadaşından yüz tarama sistemini e, istiyor ve onu bu programın içine entegre ederek insanları daha iyi takip etmeyi sağlıyor. Ancak adamın bu kadar zeki olmasına rağmen, yani çok affedersiniz ama beynin e, kan beynine değil de başka yerlerine giden oğlundan daha salakça davranması bana oldukça saçma geldi. Yani adamın olayı çözmeyip e, oğlunun bir anda mantıklı düşünüp aslında Love'ın e, yan e, tarafında bir tane daha dükkan vardı. O kameradan da bir bakayım diyerek sonrasında bunu yapanın Joe olduğunu öğrenmesi ve bunu yani bir saniyede görmesi, yani, yani oturup bir dakikada adam bunu çözüyorken çocuğun, yani senin bunu gözden kaçırmış olman, yani tüm o iş yaptığın işlere rağmen bu detayı gözden kaçırman bana çok saçma geldi. Hani onu saymazsam üçüncü sezon gerçekten başarılı ama e, bu mantık hatası böyle e, izlediğinizde e, biraz tat kaçıran bir detay. Hani bu şey gibi böyle çekirdek çitlersiniz, e, tüm paketin içinde bir tanesi acı çıkar, böyle ağzınızın tadı bozulur ya, tam öyle bir havası var ama abartmayacağım. E, benim için öyle değildi. Hani e, böyle çok derinlemesine e, realistik düşünen insanların saçma bulabileceği bir şey ama ben e, sevdiğim dizilerde ufak tefek mantık hatalarını e, çok şey bulmuyorum. Yani hani bak bu benim izleme zevkimi berbat etti, nasıl böyle bir şey yaparsınız deyip öyle şey yapmıyorum. Biraz objektif olamıyorum maalesef. Yani e, sezonlar hakkındaki düşüncem bu şekilde. E, bu arada şöyle düşünenler vardı. E, herkes diyordu ki işte Joe Love'ı neden öldürdü? E, Love e, Joe için oldukça ideal bir eşti halbuki diye. Yani şöyle bir durum var. İkisine de baktığımızda aslında ikisinin de çok karanlık yönleri var ve e, bazılarının gözden kaçırdığı bir detay da e, aslında Joe böyle yaşamak istemiyor. Yani Joe onu o hayattan sürükleyebilecek, yani bu takıntılı yönünü ona unutturabilecek birisini aradığı için E, ve Love da e, bu karanlık yönünü ona sürekli anımsattığı için, yani Joe ve Love bir yer birbirlerine baktıklarında sanki Joe bir aynaya bakıyormuş gibi hissettiği için e, bu e, Joe için büyük bir tehdit. Hatta ikinci sezonun sonunda eğer Love e, şey olduğunu söylemeseydi, hamile olduğunu söylemeseydi Joe muhtemelen onu ortadan kaldıracaktı. Yani e, Love'ın hayata tutunmasının tek sebebi oydu. Yani e, yoksa Joe'nun e, Love'dan e, karanlık yönünü gördükten sonra hoşlanmaya devam ettiğini sanmıyorum. Yani o yüzden hani işte niye böyle yaptı, Love'a haksızlık edilmiş gibi oldu dediler ama e, bence Love'ın ölmüş olması Hikayede gördüğüm mantıklı yönlerden bir tanesi. Hele işte işte Joe'nun o hikaye çizgisinde Love e, büyük bir etken oluşturduğu için e, bir de e, Joe'nun da dediği gibi eğer ikisi birlikte olmaya devam ederlerse e, bu gidişle Love Joe'nun her yan göze baktığı kadını <laughs> kafese atıp sonrasında öldüreceği için ve Joe da hayatı boyunca böyle cesetler gömmek istemeyeceği için e, ikisinin ilişkisi sizin sandığınızın aksine o kadar da ideal bir ilişki değil maalesef. E, dördüncü sezonla ilgili beklentilerimden kısaca bahsederek de videonun yavaş yavaş sonuna geleceğim. E, benim dördüncü sezondan beklentim yine birazcık böyle karanlık bir tona sahip olması ve her ne kadar Love karakterini çok sevsem de aslında Beck'in yeri de bende ayrıdır. Böyle Beck gibi birazcık Joe'yu o taraftan itebilecek ama işte Beck'te olan bazı böyle şımarık yönlerinde olmadığı, hani aslında Beck ve Joe'nun ilişkisine de baktığımızda Beck aslında sürekli onu mutlu edebilecek insanları etrafında e, toplamaya çalışan bir yapıya sahip. Hani hikayenin tek kötü karakteri aslında Joe değildi birinci sezonda. Beck de en az onun kadar kötüydü ve tehlikeliydi aslında. İşte Be, Beck kadar şirin böyle e, sevecen e, ama Beck'teki o yönlerin olmadığı bir karakterle birlikte Joe'nun hikayesinin olduğu ve birazcık da <laughs> Joe'nun çılgınca şeyler yaptığı bir sezon olursa güzel olur. Yani açık söyleyeyim, ben Joe'nun sürekli böyle iyi bir insan olmaya çalıştığı hikayeyi de çok izlemek istemiyorum. Hani biraz karanlık bir tonu olursa güzel olur. Yani bakalım, umarım dördüncü sezon ve serinin dördüncü kitabının beni memnun ettiği bir hikaye izleriz diye umut ediyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Seri hakkındaki düşüncelerinizi, sezonlar hakkındaki düşüncelerinizi ve video hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.